Merhaba arkadaşlar. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı Mart iki bin yirmi örnek sorusunun çözümü. Ee, bu soru biraz daha uzun bir soru olduğu için arkadaşlar çözümü zaman alıyor. O yüzden video çekme ihtiyacı duydum. <clears throat> Şimdi soruyu okuyalım. Ondan sonra ona göre işlemimizi yapalım. D N A ile ilgili planlandığı bir etkinlik e, gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen tahtaya D N A molekülünü ve bir nükleotitin görselini yansıtıyor. Şu D N A yapısını arkadaşlar burada bir tane nükleotit temsilen göstermiş. Öğretmen bu etkinlik için sınıfa getirdiği farklı renkteki pulları aşağıdaki gibi ayırarak bir öğrencisine veriyor. Şu birinci grup pullar, bu da ikinci grup pullar göstermiş. Öğrencisinden bu pulları kullanarak D N A modeli tasarlamasını isteyen öğretmen şu açıklamaları yapıyor. D N A molekülü modeli oluştururken birinci gruptaki pullar birinci zincir yapımında, ikinci gruptaki pullar ikinci zincir yapımında kullanılacaktır. Gruplar arasında pul aktarımı kesinlikle yapılmayacak. Yani şu D N A'nın birinci zinciri diyelim. Şu pullar kullanılacak. Bu da D N A'nın ikinci zinciri. Bu pullar kullanılacak. E, gruplar arasında pul alışverişi yok. Pembe, sarı, yeşil ve mavi pullar organik bazları, kahverengi deoksiriboz şekerini, griler de fosfat grubunu temsil, e, temsilen kullanılacaktır. E, şunun ikisi fosfat ve şeker, diğerleri de organik baz. Organik baz çeşitleri için kullanılacak renkler belirlendikten sonra en uzun D N A modeli yapılacaktır. Burada e, en uzun D N A modeli yapılması için bize şart koymuş. Buna göre etkinlik sonunda kalan pullar aşağıdakilerden hangisi gibi olursa hatalı bir işlem yapıldığı söylenebilir. Şimdi burada arkadaşlar tek tek şıklarda kalan pullar üzerinden yorum yapmamız gerekiyor. O yüzden e, şıklardaki pulları tek tek değerlendirmemiz gerekir. Mesela A'dan başlayalım. A'da kalan pullar üç tane mavi, bir tane kahverengi, üç tane gri. O halde e, birinci grupta pembe, sarı ve yeşil tamamen kullanılmış. Hiç kalmamış bakın. O zaman e, birinci grupta kullanılan pullar arkadaşlar iki tane iki tane pembe, iki tane şey, üç tane yeşil, sarı, bir tane yeşil, e, bir tane mavi. Neden bir tane mavi dedik? Çünkü şurada üç tane e, mavi kalmış. E, şeyden kahverengiden bir tane kalmış. Demek ki yedi tane kullanılmış. Griden de üç tane kalmış. Demek ki yedi tane kullanılmış. İkinci gruba bakarsanız e, pembe ile e, ne kullanılmış? Yeşil. Pembe ile yeşil tamamen kullanılmış. Geri kalanlar da ikinci grupta. Bakın A şıkkında şurada yazıyor arkadaşlar. O halde pembeden üç tane kullanılmış. Sarıdan üç kalmış, iki kullanılmış. Yeşil tamamen kullanılmış bir tane. Maviden bir tane kullanılmış, bir tane kalmış. Kahverengi yedi, gri de yedi tane kullanılmış. Şimdi burada kullanılan pullara uygun olarak da yani bir zincirde E, mesela adenin e, birinci zincirde iki tanesi, karşısında timin iki tanedir. Guanin üç tanesi, karşısında sitozin üç tanedir. E, dolayısıyla mesela pembe ile sarıyı eşleştirirsek sarıyla da pembeyi yeniden eşleştireceğiz. Aynı mantıkla. E, üçe üç ve üçe beş. Daha sonra yeşil mavi ile eşleşir o zaman. Geriye çünkü o mavi kaldı ona. Yine aynı mantıkla mavi ile de yeşil eşleştiririz. Ve zaten e, sonrasında e, fosfat ve şeker, yani kahverengi ve gri pullar e, nükleotin yapısında bulunur. O halde bakın e, şu anda eşleştirebildik. Bir sıkıntı yok. A şıkkı demek ki doğru. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında kalanlar pembe bir, sarı bir, gri iki tane birinci grupta. O zaman kullanılanlar da şu şekilde olur. İkinci grupta kalanlar yine bakın bize burada gösterilmiş. Kalanlar burada bize gösterilmiş arkadaşlar. Bu kalanlara göre şuradaki kullanılanları çıkaralım. Gördüğünüz gibi bir, dört, bir, iki, sekiz, sekiz şeklinde kullanılır. Yine sayıları aynı olanları birbiriyle eşleştireceğiz. Farklı renk ama aynı sayıda olanlar. Mesela pembe ile yeşil, sarı ile mavi. Yine yeşille pembe, mavi ile sarı eşleşir. Bu durumda B şıkkında da kalan olmaz. E, doğru olur arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda ise yine kalanlar bakın bize burada gösterilmiş. Bu kalanlara göre birinci grupta kullanılanları altına yazalım tek tek. Sonrasında ikinci grupta kalanları altına yazalım. Yine eşleştirebiliyor muyuz? Sayıları uygun aynı olanları. Bakın mavi ile e, pembeyi eşleştirebiliriz. E, sarıyla da yeşili. Yeşille sarıyı, maviyle pembeyi yine eşleştirebiliyoruz. Yine sıkıntı yok. Bu da olabilir. E, Denizli'ye bakalım. Denizli'de yine bize kalanlar verilmiş. Bu kalanlara göre kullanılanları yine altına yazalım. Bu şekilde kullanılanlar olur arkadaşlar. Şimdi eşleştirme yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. Ee, mesela iki tane burada iki tane pembe kullanılmış. Bunun karşısına karşı taraftan organik baz olarak iki tane bir şeyin kullanılması gerekir. Var mı iki tane kullanılan? Yok. Mesela ya da şey içinde, sarı içinde. Mesela diyelim pembe ile bir şey eşleştirmem lazım ama eşleştiremiyorum. Yani şunlardan organik bazlardan biriyle eşleşmesi lazım. E, eşleştiremiyorum. Mesela sarıda iki tane kullanılmış. Karşısında iki tane kullanılan yine bir şey yok. Dolayısıyla şu kalanlar uygun bir şekilde, doğru bir şekilde kalmamış arkadaşlar. Dolayısıyla e, hatalı işlem Denizli olur. Cevabımız da Denizli olur.